Merhaba arkadaşlar, ben Esra Gaming'den Esra bugün sizlerle. Esra Gaming'den Abdullah, yanlış söyledim arkadaşlar. Bugün sizlerle Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar. Cubecraft Games adlı serverdayız. Yanında da IP'si yazıyor arkadaşlar. Ama o da olmayabilir yani IP'si. Şöyle. Aynen. Biraz laglıyım, kusura bakmayın, zaten adamların halinden anlarsınız. Yolu yaparlar artık. Ben sadece setimi alayım arkadaşlar. Gerisini yaparlar. Bugünkü konumuz yeni serimiz Egg Wars hakkında. Egg Wars'ın günlerini söyleyeceğim ve FPS düşümü yaşadım bir şu anda. Hakikaten çok fena FPS'im düştü. Baksanıza arkadaşlar, lagımdan artık basıyorum basıyorum açılmıyor. Şöyle şükür açıldı. Şöyle arkadaşlar setimizi de alalım. Dışarıdan da araba mı geçiyor, tır mı geçiyor, ne geçiyorsa tır geçer, tır. İşte arkadaşlar o geçiyor. Şimdi arkadaşlar hangi saatlerde video geleceğini söyleyeyim size. Ondan önceki videolarda söylemişim galiba. Ya söylemiş miyim orasını bilmiyorum artık, siz bilirsiniz. Videoyu söylediysem affınıza sığınayım, şimdiden söylemişsem bir daha söyleyeyim. 19.00'da günleri video geliyordu. Ben onu unutmuşum arkadaşlar. Unutmuşum. Kusura bakmayın. Ay, hani kim hangi YouTube'da görev yapan birisi kim unutur? Benim işte arkadaşlar, ben biraz kazmayayım diyorum. Unutkanlığım var. Çok unutmuşum yani. Ve uyumuşum hakikaten. Dün öyle böyle uyudum arkadaşlar. Gece böyle falan biraz geç yattım, onun için ayrıyetten. Kusura bakmayın arkadaşlar. Benim internet görüyorsunuz biraz laglı. Ayrıyetten onun için de kusura bakmayın. Ve çanklar da 6 yapsak çok güzel olur. Görüntü kalitesinin neden düşük olduğunu anladım videolarımda. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü OBS'de bir ayarı yanlış yapmış. Evet. Sırf benim hatam, kimsenin hatası değil, benim hatam. Ben kendi hatamı düzelttim şu anda. Videolarımız daha kaliteli olacak galiba, öyle düşünüyorum. Ve oraya nasıl çıkacağımızı bilmiyorum. Evet. Çok az mı? Ve Blue'dayız. 10'a 10 oynuyoruz. Takım oyunu yani. Ben yemek almadım. Golden Apple'da alayım. Allah. Kasıyor. Kasma. Diamond'ı açmış. Kim açmışsa. Biri açmış ve İsmet Harcı skinler İsmet Harcı olarak gözüküyor. Golden Apple alalım biraz.
Lagım biraz düzeldi gibi gözüküyor ama oyun kasıyor işte arkadaşlar. Bilgisayarımın durumu iyi değil. Yeni bilgisayar almak için para biriktiriyorum. Yeni bilgisayar alınca da size söyleyeceğim. Arkadaşlar duyurusu yaparım onu, zaten duyuru videosu gelir. Bundan emin olabilirsiniz. Blok istiyor. Milletten blok istiyor lan. Git kendin yap. Hizmetçin var senin, git kendin yap. Mavi mi o? Allah Allah, oyun kastı. Adam Kilara'ya benzettim ama. Kırdım be! Öldük ama kırdım. GG be. Böyle ajan X yapılır. Ne oldu dostum? Gücüm bana yetmedi mi yoksa? Ha, zaladım arkadaşlar. Adamı da trolledim. Hem de nasıl trolledim. Çok acayip trolledim. Çok güzel trolledim. <laughs> Kendime gurur diyorum. Oyunu kazandık sayılır. Adamları da öldürelim, oyunu kazanacağız. Adam bekleyerek orada şey oluyor ya. Deli olacağım. Vallahi deli olacağım arkadaşlar. Allah, oyun kasma. Arada sırada FPS düşme olabiliyor. Bunun için ayrıyetten kusura bakmayın. Ama ben gidip adamları öldüreceğim. Hepsini katliam yapacağım. Pro olacağım. Hepsini ezeceğim. Dalın arkadaşlar hadi. Setimizi giyelim. Allah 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 Allah. Kırmızı sokmayın içeri. Allah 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 Allah. Koşun arkadaşlar. Koş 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 koş. Allah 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 Allah. Arkadaşlar videolar 19.00'da gelecek. Bunu şimdi duyurusunu yapayım. Egg Wars haftada değil 3 veya 2 günde bir gelecek arkadaşlar. Bunu buradan söyleyeyim arkadaşlar. Bunun sözünü verebilirim çünkü Egg Wars çok uzun süren bir oyun. Ve kırmızı gördüm. Öldürdük. Kırmızılar 5 kişi kaldı. Şimdi.
Allah. Hata yaptık. Abi bir Allah aşkına 9 tane iron ver. Ben gidip ezeceğim onları. Zaten 4 kişi kaldı arkadaşlar. Yavaştan oyun bitiyor. Bir part oynayacağım. Kısa video olursa kusura bakmayın. Ben direkt çünkü ben yumurtalara saldırmayı seven biriyim. Ve direkt saldırdım, adamların yumurtalarını kırdım. Zaten hiçbir şey yapmamışlar arkadaşlar. Kapı koymuşlar. Kapı gördüm ben orada normal. Videomda izledim. İnşallah kapı değildir koydukları. <laughs> Kapıysa nasıl koyduklarını ben de bilmiyorum arkadaşlar. CubeCraft Games Server'ın IP'sini aşağıda veririm, oyun kasma. Al, al. Arada sırada kasıntılar olabilir. Dediğim gibi bilgisayarım şu anda durumu çok kötü yani format atarsam bence uçar gibime geliyor ve bir kişi kaldı. Şu anda GG'yiz arkadaşlar. GG adam yani. Nereye saklandıysa çıksın ya, zaten öleceğim dostum. Onun için 10 kişiyi sana tek kişi dersek kesin geberirsin. Ve GG. Arkadaşlar dediğim gibi 19.00'da videolar gelecek. Egg Wars 2 günde veya bir günde 3 defa gelebilir. 3 defa demiş. 3 günde bir defa falan gelebilir. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.